Herkese hayırlı günler ve hayırlı akşamlar dilerim. Birçok adaylar 2022-3 döneminden 2023'e 1 ve 2023'e 2 döneminden sözleşmeler mülakatlarını geride bırakmış ve artık sağlık işlemlerini de başarıyla tamamladıktan sonra adaylar heyecanla atama beklerken maalesef bu gecikmelerden dolayı birçok kişinin sıkıntılı süreçlerde uğraştığını çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Öncelikle 2023'e 1, 2023'e 2'den önce 2022'e 3'ün artık son 1 ve 2 eğitim atamaları kalmış oldu. Üçlü kuvvet olunca maalesef eğitim atamaları çok uzayan bir dönem oluyor. 5 aydan 8 aya kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Mayıs ayı olarak nitelendirdiğimiz artık 2022'e 3'ün son eğitim atamaları 1 veya 2 eğitim ataması daha yapılmış olacak ve artık 2022'ye 3'ün eğitim atamaları bitmiş olacak arkadaşlar. Bu süreçten sonra 2023'e 1 ve 2023'e 2'nin eğitim atamaları hakkında takibimizi en yakından yapmış olacağız. Şu anda birçok kişi şöyle bir sorular sormuş. Sisteme giriyoruz, E-Devlet'e giriyoruz, raporum gözüküyor veya Pertem'de gözükmüyor, E-Devlet'te gözüküyor, E-Nabız'da gözükmüyor, Pertem'de gözüküyor, Pertem'de gözükmüyor, E-Nabız'da gözüküyor. Bununla alakalı çok çelişkili sorular gelmiş arkadaşlar. Özellikle WhatsApp gruplarımızda tabii ki takibimizi yaptığımız her adayın sorusunun cevabını vermemiz için bir araştırma ekibimiz var arkadaşlar. Bu araştırmaları yaptığımız zaman netice olarak birçok adayın cevabını vermiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi şu süreçte 2023'e 1 ve 2023'e 2 olarak nitelendirdiğimiz sözleşmeler adayların rapor süreçleri şu sürece kadar devam ediyor arkadaşlar. Şu anda E-Devlet'te gözükmeyebilir arkadaşlar. E-Nabız'da da gözükmeyebilir. Pertem'de de gözükmeyebilir. Bu şu anda sistemin yoğunluğundan dolayı ve şu süreçte sağlık işlemlerinin halen devam etme durumundan dolayı arkadaşlar bu yoğunluk ve geç olayı çok normal. Evet, Ali'nin raporu E-Devlet'te gözüküyor. Mehmet'in raporu E-Devlet'te gözükmüyor. Bunun sebebi nedir? En çok kaynaklanan arkadaşlar şu an ülkemizde heyet olarak heyet sürecinden sonra raporların elektronik imzalı bir durumla karşılaştığı sürecin bir kopyası da ıslak imzalı bir durum olduğu için arkadaşlar elektronik imzalı raporlar E-Devlet'e düşerken ıslak imzalı raporlar maalesef E-Devlet'e çok geç düşebiliyor. Bazen hiç düşmeyebiliyor. Önemli olan arkadaşlar Pertem'e hastanenin göndermiş olduğu rapordur arkadaşlar. Hastane sizin olumlu veya olumsuz raporunuzu göndermekle yükümlü.
arkadaşlar sorumlu bir süreçtir. Yani hastanenin göndermesi kendi sorumluluğu altındadır. Bununla alakalı sıkıntınız olmasın. Yani şu anda çok erken bir süreçtesiniz. Rapor işlendi mi işlenmedi mi? Bu daha erken bir boyut arkadaşlar. Şu kadar söylersek bu kadar anlarsınız umarım. Şu süreçte eğitim atamalarınızın yapılacak olan ay olarak tahmin ettiğimiz strateji olarak arkadaşlar %70 ve %80 ihtimalle Haziran'la Ekim aylarında olmuş olacak. Eğitim atamaları yapıldığı zaman ilk eğitim atamasında 2023'e 1 hemen gitmiyor. 2023'e 2 hemen gitmiyor arkadaşlar. A grubu, B grubu, C grubu, D grubu. Gruplar halinde atamalar yapıldığı için Ali'nin eğitim ataması Mehmet'ten önce yapılır. Mehmet Ali'den önce gider. Ali'nin eğitim ataması Mehmet'ten önce gelir. Bu da normal bir süreç arkadaşlar. Kurayla yapıldığı için kimin hangi grupta olduğu nasıl belli olur? Belli olmaz arkadaşlar. Çünkü sistemle belirlendiği için kura işlemleri oluyor arkadaşlar. Ha şöyle bir durum olabilir. Raporunuz erkenden hastane tarafından Pertem'e gitmiş olabilir. Bu süreçte arkadaşlar sizlerin raporu işlendiği için eğitim kontenjanına dahil edilebilir. Genel anlamda karma bir durumla karşılaşılıyor arkadaşlar. Bu süreçte gelişen diğer olayları yakın zamanda sizlerle birlikte paylaşmış olacağım arkadaşlar. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizleri mutlu etmiş olabilirsiniz. Hoşça kalın, hayırlı hafta sonlar.